Umarım bir şey yoktur la.
Ya işte bir hayır vardır sonuçta.
Allah bak canımı sıktı.
Bunlar bizden de fakir abi herhalde.
Ya bize kimse yanlış yapamaz şimdi biliyor musun?
Şey olmaz ya bence.
Yapacak bir şey yok pek fazla.
Şöyle kapıyı da kapatalım. Valla bilmiyorum. Takipleyelim de bir şunları arkadaş. Ne diyorsunuz? Araba nasıl? 150.000 TL çekti.
Vallahi lan güzel fiyat. Bir ekspere uğrayalım bir bakalım eksperde.
Aynen bir şey sıkıntısı yoksa alınır.
Piyasa değerinin altında veriyor.
Allah öyle.
Bir de indirim falan yaparsa gene güzel olur da 150 de azmış yani. Normaline göre kaç acaba bu bakalım bir.
Sıkıntı mı oldu ya? Bunlar niye durdu?
Oluyor bu bir şeyler yapıyor.
Bir sıkıntı mı var? Durup durup gidiyorsunuz kardeşim.
Problem yok, problem yok. Bir problem.
Ha tamam.
Allah Allah.
Tamam.
Egzoz da atıyor ha. Allah Allah.
Oğlum ben bunlardan kıllandım ha bak şimdiden. Vallahi bak.
Dur bakalım ekspere gidiyor.
Ekspertizde her şey belli olacak.
Aynen.
Neyse dur bakalım. Ekspertizde belli olur dediğiniz gibi.
Tekliyor araba amına koyayım. Bunu bir sikeyim.
Oy, arabalara bak lan.
Mekana bak.
Ya oğlum heyecanlanmayın. Bizim galeri daha güzel.
Hadi bismillah.
Tabii. Kapıları açalım ha.
Sonra bakacağız.
Ustam selamünaleyküm.
Recai Usta bizim bir arabayı ekspertize getirdik. Satış işlemi olacak da senden al dedim, hatırlarsın arabayı.
Aleykümselam. Hatırladım hatırladım.
Bir ekspertiz yapalım aynen.
Tofaş. Aynen.
Aha abi hoş.
Anahtar üstünde mi?
Anahtarı üzerine bıraktım ben.
Hemen şuraya çekeyim.
Ustam bir aracı bir kontrol edelim. Değişeni, boyası falan filan var mı? Hasarı, kaydı. A'dan Z'ye güzel bir rapor çıkarırsan bize çok güzel olur. Bakalım araçta bir sıkıntı var
Ay
Bak hemen
mı?
maşallah.
hemen bak kalktı. Hemen araba kalktı ya.
Ey maşallah, ay maşallah, maşallah, maşallah.
Mis gibi.
Allah Allah.
Al benim sattığım araçta yanlış olmaz.
Farları güzelmiş.
Aynen.
Vallahi Recai Ustam babam hastanede kalp krizi geçiriyor. Rehin bıraktı. Para ihtiyacım olması satmam biliyorum beni. Senin arabanı.
Biliyorum biliyorum. Şimdi sattıktan sonra bir değişen olmuş mu ona bakayım ben.
Allah usta.
Dün aldım ya Recai Ustam ya. Ne, daha ne değişen olacak? Senden başkasına mı götürürüm ben arabayı?
Ya haklısın da ben bir bakayım şimdi. Ya. Satacan adam mahcup olmasın.
Aldığımız gibi duruyor, aldığımız gibi duruyor Recai Usta.
Neco şeylere bak bakayım. Şu vidaların ucuna bak.
Allah sıkıntı yok gibi. Selam.
Abbas.
Aynen.
Sağlam bura.
Gel hele şöyle.
Bunlar nereye gitti lan?
Kardeş ben bunlardan işkillendim biliyor musun? Bu arabayı da bundan almış. Önce bunların tanıdığı bu.
Ben de işkillendim vallahi da bir şey olmazsa sikerim. Hayırdır?
Arabaya bak ama.
10 numara 10 numara hiçbir değişen yok.
Vallahi ya.
Allah Allah. Benim de aklımda değişik bir şey var.
Gönlüm rahat olsun usta. Araba ilk günkü gibi duruyor.
Yani araba temiz mi diyorsun ustam?
Sana yarar. Sana yarar bu araba, sana yarar.
Araç tertemiz.
Bunda
Şu an param olsa ben alırdım. Tekrardan bir Tofaş şeyim geldi.
boya var mı? Boya. Boya var mı?
Yok yok, çok temiz.
Boyayı her şey full orijinal, full.
Hmm.
Daha dün bir eve gittim geldim, bu kadar.
Herhangi hiçbir şey yok araçta.
Başka hiçbir şey yok.
Usta kaç eder bu?
Bunun değeri şu an bir tane alıcım var benim, arıyordu.
He,
300 verir buna.
300.
Ama işte buralarda değil adam ya.
Ha.
Ha.
Ah be, buralarda olaydı ona verirdim ya. Acil biliyor musun?
Öyle öyle.
Normalde.
Şehir dışına çıktı.
İşte.
Tatilli yapacakmış.
Sen kaç diyordun buna? Sen kaç diyordun buna?
Anladım.
150 bin diyorum hocam ben bunu. Acil olmasa
Abo.
Oo,
hani
Güzel.
kaçırılmaz fiyat.
ekmekten ucuz yani.
Aa, bu ne?
Araba bedava fiyata, bedava.
Yani şimdi güzel fiyat.
Olsa da ben alsam.
Bir sıkıntısı da yokmuş. Alabiliriz ya, tamam mı?
Yani.
Alak.
Ya bize yanlış olmaz hocam, ben sana dedim.
Alak tamam. Tamam alalım ya, alalım. Arabayı beğendim cidden.
Alalım mı? Tamam.
Ya,
Neco kapat
Recai ustam
İşlemi yapalım.
kapıları.
kapıları kapatalım da gidelim biz notere motere artık. Onları halledelim.
Tamamdır tamam.
Ya biz
Benim galeride şey yapalım ya, bir evrak imzalasak yeterli. Benim galeriye götürürüz.
aynen notere sonra gideriz.
Öyle mi?
Notere sonra.
Tamam, galeriye gidelim o zaman.
Hadi gelin atlayın gençler.
İyi satışlar beyler.
Recai ustam sen bize buradan bir Sedat'a araba versene, biz galeriden rahat dönelim.
Lan Emir.
Hı hı.
İşkillenmedim değil.
Ya oğlum araba
İşkillen.
Ben de ben de.
tertemiz lan. Neyini işkileniyorsunuz bak, benim de aklımı çeliyorsunuz. Yapmayın öyle şey.
Ya yarı fiyatına dedi. Güzel dedi de.
Belli ki adamın durumu sıkışık yani, vahimmiş.
Hani bilemedim.
Anlattı ya oğlum adam. Daha ne açıklaması yapsın bize. Götler. Aklımı çeliyorsunuz.
Olabilir, doğrudur.
Bence bunların tamircisi tanıdık, bilerek yapıyor da olabilirler ya.
La oğlum öyle şey mi olur?
Neyse hadi bakalım.
Rapor var ya. Rapor var elimizde. Bu lavuklar nereye gitti ya? Neyse gelirler galeriye. Yolumu karıştırdılar. Ne yap?
Tekledim abi. Basmış basmış. Hızlı gidiyor.
Basmış mı? Tabi ibne bana satacak ya arabayı. Kilometre yapıyor.
Amına kodumun oğlu.
Ya uşak ya.
Neyse.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Nasıl drift atıyor bak bak.
Arabanın anasını sikerek verecek bize.
Yarram. Sakin sakin. Her işte bir hayır var, sakin.
Aynen öyle. Şunu şöyle park ediyorum.
Evet.
Şimdi şu masada bizim evraklarımız var. Şöyle göstereyim ben sana.
Tabii imzalayalım.
Dur alayım ben, dur.
Şöyle
Tamam, nereye imza atıyorum?
şu şey var bak. Ad soyad imza kısmı var.
Yeter lan yeter.
Bir de tarih yazıyor bak. Görüyor musun? O mavi tükenmez de bir imza alırsak oraya. Tükenmez kalem de var orada. Oraya siz bir imza alayım. Size bir fatura da çıkartalım hemen. Abbas şey bak, o arkadaki çekmecelerde fatura kağıdı olacak, tamam mı?
Evet.
Oraya getir.
Hemen.
Yalnız bizim şöyle bir isteğimiz var.
Tamam.
İsminiz neydi bu arada?
Evet. Tarık ben.
Tarık Bey, bize arabayı 250 bin TL'ye sattığınız olarak gösterebilir misiniz? Yani şimdi bize orasını çok sorgulamayın.
Neden?
250 bin liraya
Ama ben 150 bine veriyorum arabayı. Ben evrakta sahtecilik falan yapamam. Kusura bakmayın. Yani mafya mısınız siz?
ya hayır, mafya değiliz.
Devletimi seven biriyim.
Biz de ona göre vergi mergi ödeyeceğiz zaten. Siz oraya 250 bin girerseniz ama bizim için çok iyi olur.
Ay, 250 bin tam daha fazla vergi ödüyorsun. Burada bir enayilik yok mu?
Hayır.
Halbuki siz daha ucuz söylemeniz gerekiyor.
Estağfurullah.
Hayır.
Estağfurullah.
Hayır. Enayilik falan yok. Siz 250 bin yazar mısınız rica etsem?
Yok, ben 150 bin yazarım.
Peki 150 bin yazın.
O zaman 250 bin yazarsam 200 bin alırım.
Hayır maalesef.
Ha, o zaman 150 bin.
Tamam 150 bin yazın. Ya biz de şimdi devlete gelir gider masrafı olarak gösterecektik. Bir şeyler yapacaktık da neyse.
Ben devletin milletini seven biriyim.
Peki, peki belli oluyor, belli oluyor. Beyefendi. Şimdi
Ben vergi kaçırmam.
ben de şöyle imzalayayım bu arada bu kağıdı.
İbneye bak ya.
Allah bayağı usta bizi sikecek amına.
Allah Allah.
Tamamdır. Alabiliriz şimdi. Ben şöyle size paranızı aynen
Tamam. İşler bitti galiba.
Da ne inatçı çıktı amına koyayım
paranızı şöyle takdim edeyim.
Tamam.
lan Abbas.
IBAN'ınızı atarsanız bana.
Paramı
Sorma ya, sıkacağım ipne.
IBAN'a göndereyim. IBAN.
Veya bankadan
Şöyle telefonunu okutun
Amına kodumun
yapmayalım.
isterseniz.
Yo yo bankayı hiç karıştırmayalım.
ipnesi ya. Yok böyle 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 diyor.
Ben size elden vereyim parayı.
Kafasını
Şimdi bankadan bir sürü şey gözükmesin.
Tamam.
Gelir gider falan. Hiç gerek yok böyle şeylere.
Şimdi gideceğim.
Ya vallahi siz vergi ödemeyi sevmiyorsunuz gibisiniz.
Arabadan bagajından alacağım, küreği götüne sokacağım.
Sedat
Yok
Sakin ol
gelsene şöyle.
ödüyoruz.
oğlum, sakin ol.
Devletimizi seviyoruz. Şöyle kasadan ben
Sakin ol.
Maliyeye haber verelim ya, böyle olmaz.
çıkartalım.
Allah bunları bir dükkanı kapattırak.
Allah ya, maliyeye haber verelim.
Saçlı kasadan paraları olur.
Bunlar vergi falan kaçırıyor ha.
Arabayı da kilitledik nasıl?
İncelesinler bir bunları.
Arabayı da kilitledik nasıl olsa abi.
Dur dur dur, sus sus. Amına koyduk zaten ortadan. Dur.
Parayı ben aldım.
Ya hocam bir şey soracağım.
Şöyle elimdeki çantada gördüğünüz üzere.
Maliye sıkıntı yapmıyor mu ya bunlara böyle siz vergiden falan böyle?
Ya vali mali zaten hepsi tanıdık yani.
Lan tutturdum vali vali diye. Amına
Sen
Anladım.
koydum.
bu kısımları çok şey yapma.
Ya maliye sıkıntı yapmıyor yani. Tamam.
Hayır hayır.
Ya,
Hadi bizi ilgilendirmez. Biz paramızı aldık. İyi günler size. Kolay gelsin.
ya bence de ilgilendirmez yani, devlet karışmıyor, sen niye
Bence
Sağ olun sağ olun.
karışıyorsun ki?
Bize şöyle arabayı çekelim bir zahmet.
Bak ya. Harbi kendime mukayyet olamıyorum. Öldüreceğim ben bunu ha. Bak hele ya.
biraz da
Yürü abi yürü.
Harbi
Şöyle
Lan dur, anahtarını vermedik lan adam arabanın.
kükreyeceğim ha. Bak
Bekle bekle,
anahtarı almadan
ya.
anahtarını vereyim.
gidiyordum ben de orada.
Beni tutmamış olursa ha.
Sen ver bakayım anahtarı.
Tamam mı?
Vallahi beni de tutma Abbas bak. Ben bunlara küreye sokacağım.
Ha oğlum bir sessiz olun ya. Bir sessiz olun. Hacı dayı gibisiniz siz de.
Sus lan sus.
Al anahtarı da gidelim.
Eyvallah eyvallah.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun size de.
Yürü abi bir İskender ısmarla.
At yarrakları ya.
Oğlum bu araba niye böyle geç çalışıyor la?
Bu ne amına koyayım?
Ben bu da benim.
Siyah duman atıyor. Orospu çocuğu da usta bizi.
La oğlum durun daha yeni aldık durun. Durun bir susun ya.
Ben bir arabanın içine bir bakayım müdür hele, arka koltuğa bir bakayım.
Allah Allah.
Bir daha bir çalıştırayım bakayım. Öyle olur yükle.
Sen kontağı bir kapat. Ben bir altına gireyim şunun bakayım, bu usta bakmadı amına koyayım. Bir şeye bakmadı.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Kapat kontağı sen.
Anlıyorsan bir baksana be.
Kardeş bu ne?
Ben anlıyorum.
Arabanın içini bok götürüyor.
La oğlum hiç kimsenin adı adı yok. Gelin lan, benim bildiğim bir tamirci var. Atlayın atlayın. Hiç zaman kaybetmeyelim. Atlayın.
Aynen aynen gidelim dur.
Abbas kapat şu bagajı. Atla kardeşim.